Daha önce buradan hiç geçtin mi?
Evet geçtim.
Nasıl?
Atla.
Nehrin hangi tarafısı? Nereden geçebiliriz?
Suya gir. Bak kendin bulursun.
Bana yardım etmeyecek misin? Daha önce nereden geçmiştiniz?
Ne yapıyorsun?
Karnım çok acıktı. Kızarmış tavuk yiyorum. Aç mısın?
Ben doğuştan tokum. Senin gibi aç değilim.
Biliyorum. Haklısın. Ben doğduğum günden beri açım. Neyse. Canın isterse. <clears throat>
Şampanya.
Evet, şampanya. Ah, nefis, buz gibi. Yardım etmezsen bir yudum içemezsin. Al gülüm, ver gülüm. Yolu göster, istediğin kadar içki vereyim. Kendine eziyet ediyorsun. Hadi göster yolu. Bırak inadı artık.
Peki göstereceğim. Şu taraftan gideceğiz. Babam orman içinde kamp kurar hep.
Hmm, güzel.
Ver içkiyi hadi. Oh.
Oha, yavaş ol, yavaş. İçki şişesinin içine düşüp boğulacaksın kız. Paris'in kolejli kızı. Yavaş yavaş gel, gel. Gel. Gelsene diyorum sana be!
Ef!
Gel hadi, gel!
Tamam be.
Hı. Gel. Gel. Gel, gel. Yavaş. Hop. Hop. Burası batak. Yavaş ol. Şu taraftan gel.
Peki.
Hadi. Gel. Yavaş yavaş gel ama. Hmm. Hadi gel. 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 Gelsene be!
Geliyoruz işte. Ne diyorsun be?
Of Allah'ım of! Sen bana sabır ver ya Rabbi! Sürsene şunu be! Çamura saplanacak, sür! Sürsene şunu!
Gitmiyor. Gel kendin sür de görelim.
Ne diyorsam onu yap sen!
Ne yapayım peki?
Çalıştır! Çalıştır şunu be!
Kontak anahtarı yok. Nasıl çalıştırayım?
Tabii ya! Göle atmıştın anahtarı. Oradaki telleri birbirine sürt, çalışır.
Hmm.
Çalıştı vallahi.
Hadi. Hadi sür gazla.
Peki.
Gel, gel. Hadi gel. Gel, gel. Doğru gel. Gel, gel, gel. Gel. Allah! Ne yaptın Allah'ın cezası? Başımın belası! Gördün mü yediğim boku? Gördün mü kız? Biliyorum bilhassa yaptın sen bunu. Ama ben de sana yapacağımı bilirim.
Sakın bana dokunma!
Geberesice köpek!
Bana böyle davranamazsın! Sen kim oluyorsun küstah? Terbiyesiz herif! Aşağılık herif! Rezil! Geber!
Kapa çeneni Allah'ın cezası! Yardım etmezsen kırarım kemiklerini. Ne dersem onu yapacaksın. Çabuk ipleri getir, çabuk! Yoksa dayağı yersin ha! Çabuk! Hadi! Ve yapıp yapıp kamyoneti buradan çıkaracağım. Hemen pes edeceğimi sanıyorsan aldanıyorsun.
Sen beni işe yaramaz şımarık bir kız sanıyorsun değil mi? Onun için bağırıp duruyorsun.
Boş ver, sen bana bakma. Öyle öfkeyle söyledim işte.
Aslında ben senin zannettiğin gibi değilim. Böyle olmasını da istemedim.
Neyse, oldu bir kere. Şimdi çıkarırım onu buradan. İki kişi birlikte olunca şimdi çıkarırız onu çukurdan. Hadi dayan prenses.
Hadi.
Başardık, kurtardık!
Kurtuldu.
Ay, yaşasın!
<laughs> Yaşasın.
<laughs> Yaşasın!
Kurtuldu ha? <laughs> Hadi. Hadi.
Ay!
Kusura bakma, şey yani birden çok sevindim de.
Neyse. Şey, ben de çok sevindim.